Bir V bir'e kur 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 ya. Ama
Tamam, trolledi bu adam. Bu adam trolledi.
Bak kur diyor ya, kur diyor.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone up progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I double 'em. I don't do discussions on
Öldüm amına koyayım. Ne yerdesin daha?
Daraldı göğsüme dayandı dünya. Neopolis'te doğdum. Kimi yeteneklerinin üzerine gider, kimi rapçidir doğuştan. Nasıl yapacağımı söyleme bana. Bayağıdır aramayı mikrofonla. Çıktım ilk sahneme sekiz yaşında. Saat sabah beşte türkü barda. Akşam ezanında dönemedim eve geri. Sevdim sokakları, bunaldım, kapattı karnımı başlattı. Salı pazarı akta kaçan gavatlık edenin patlar kaşı. Stabil ben kimin altı yaşında. Kanıyordu başı, doğru yere attım taşı. Önümde belirdi yolum ve şehrinde ünlüydüm artık. Gezdim şehirleri, buldum yolumu. Hayalim buydu, hayal hedef oldu. Kalem kağıtla çalıştım her gece. Bir kömürlükte sabahlara kadar. Çıkarttım bokunu, bıraktım okulu. Ailem dedi ki bana boş durmak olmaz. Gerekiyordu para kazanmak. Benim işim değildi patates kızartmak. Bıktırdım oradaki müdürü bir buçuk ayda. Balık restoranında yıkadım bardak. Ama dayandım ona da bir hafta. Anladım benden barmen olmayacağını bardan içkileri çaldığım anda. Benim olayım bu rap. Serseri demeye devam edin bana. Bu yüzden buldum üç para. Bu yüzden benden. Benim olayım bu rap. Gayrı bu mikrofonu bırakmam elden. Bu yüzden kalkabildim yerden. Bu yüzden her zaman ayaktayım lan. Benim olayım bu rap. Serseri demeye devam edin bana. Bu yüzden buldum üç kuruş para. Bu yüzden hoşlandı kızlar benden. Benim olayım bu rap. Gayrı bu mikrofonu bırakmam elden. Bu yüzden kalkabildim yerden. Bu yüzden her zaman ayaktayım lan. Benim gibi bebeleri sokakta görüp de serseri dediler. Durmaksa beynim kopar bir fırtına, değerse kalemim elime. Ders değil rap yazdım okul defterine. Şimdi de doldurdum ajandalarımı. Hayatıma birçok şey girip çıktı, hiçbirini koyamadım inan rapin yerine. Kömürlüğün içine kapandım her gün. Öfkem ve kinimdi beni besleyen. Bırakıp gitti beni her disleyen. Hiçbirine cevap vermememe rağmen. İtibar algılarım aynı değil onlarla. Beni karaladılar birdenbire. Organizatör ekledi beni kara listeye. Atletle sahneye çıktım diye. <laughs> Rahat ol yiğidim. Ben bu filmin sonunu bilirim. Sen stabil deyip yakama yapışan herkes bir gün gelip benden özür diledi. Dediler yok mu bir yerin? Dedim hayal uğruna Aileden rapçilik kazınmış aklımın dibine. Her yerde soyadım yazsa ne fark eder? Stabil mikrofonda yeni rhyme, yeni flow. Ölmek için yaşayanlar ve danaları bro. Ben hariç herkesin eli bol. Sen istedin herhalde kar etmeyi. Asgari ücretle köpek olacağıma aklını doyururum ergenlerimin. Sevdim bu dünyada lanet yerimi. Sikeyim maaşı ve sabit geliri lan. Benim olayım bu rap. Serseri demeye devam edin bana. Bu yüzden buldum üç kuruş para. Bu yüzden hoşlandı kızlar benden. Benim olayım bu rap. Gayrı bu mikrofonu bırakmam elden. Bu yüzden kalkabildim yerden. Bu yüzden her zaman ayaktayım lan.